Uzun zamandan beri sizlere sesleniyorum. Birleşmekten ve özümüze dönmekten bahsediyorum. Size birlik, beraberlik çağrılarından bahsediyorum. Nedir peki özümüze dönmek? Hiç bunları konuşmuyoruz, konuşacak fırsat bulamıyoruz ya da konuşacak kadar toplanamıyoruz, bir araya gelemiyoruz. Biliyorsunuz artık sık sık yapmaya başlayacağım ve birlik ve beraberliğimizi konuşacağımızı vaat ettiğim, söz verdiğim görüntülü Zoom programında beraber olalım diye çağrılar yapıyorum. Yıllardır yapmış olduğum bu çağrıların sonucunda hiç utanmıyorum çünkü ben değil, bu çağrılara kulak vermeyenler bence utanmalı. Neredeyse havanda su dövüyorum. Oysa ki özümüze dönmekten bahsettiğimiz ufak tefek yazıların altında iyi kötü yorum yapan, iyi kötü kafasını kaldırıp en azından bir emoji bırakan arkadaşlarımızın da olduğunu biliyorum. Onları da inkar etmiyorum. Ona bile sevinip mutlu olduğumu söyleyebilirim. Oysa ki Türk ırkının geçmiş zamandan beri ne olduğunu, kim olduğunu, kimliğini, özünü, üstünü örtmeye çalışan ciddi bir kültür savaşıyla karşı karşıya olduğunu size defalarca anlatmaya çalıştım. Bu kültür savaşını başlatanları destekleyen Siyonist ve emperyalist düşünceler, bunlara sahip güçlü ülkelerin olduğunu da ben de biliyorum, siz de biliyorsunuz. Bu kültür savaşı içerisinde en çok bize zarar verdikleri kısım, bizim özümüzün içerisinde bizim zarar aldığımız konu ve bizden çaldıkları en önemli konu bizim insana olan bakışımızdır. Sanki dünyadaki bütün sevgi ve sevgiye bağlı olarak yapılan bütün gösterilerin, bütün düşüncelerin sahibi gibi karşımıza sahiplenmiş bir Batı ve bunun yanı sıra yine bu Batı'nın Türk insanını göstermiş olduğu barbar hali şahsen beni çok rahatsız ediyor. Onun için dur durak bilmeden bu çağrıları yaparak sizleri uyandırmaya, toplanmaya, birlik ve beraberlik olmaya çağırıyorum. Oysa ki bir Türk'ün özüne dönmesi, ilkelerine dönmesi demektir.
Çünkü bizim ilkelerimizin içinde en önemli, en en önemli dediğimiz insan sevgisi vardır. İnançlara saygı vardır. Değerlere saygı sonsuzdur. Çünkü bizim ilkelerimiz Tanrı'nın adalet sistemi üzerine kurulmuştur ve yozlaşmayı reddetmiştir. Hiçbir zaman yozlaşmayı kabul etmez. Bizim özümüzde tabiat sevgisi vardır. Tanrı'nın yarattığı kainata saygı vardır. Kainatın sırlarını çözmek için Tanrı'nın bize verdiği aklı kullanmak vardır. Eğer biz bunları yapabilirsek özümüze dönmüş oluruz. Özümüze dönmek kadar değerli bir şey yoktur. Her şey aslında bizim özümüzde yer alır. Özümüze zaman zaman başkaları müdahale ederek değiştirmek isteyebilir. Önemli olan bu dışarıdan müdahalelere karşı çıkmaktır. Evrensel değerlere sahip olan ve bu değerleri koruyan, bu değerlere saygı duyan bir yapıya sahiptir Türk milleti. Kimliği, dini, insanı, kökeni ne olursa olsun insana olan saygısı, sevgisi ve ona yaklaşımı farklıdır. Çünkü insan olarak biz bu değerlerimizi aklını kullanarak, teknolojiyi, bilimi kabul ederek sahiplenmişizdir. Çünkü bilim de teknoloji de aklı güzel kullanmakla gerçekleşmiştir. Yani özümüze dönmek aklımızı kullanmaktan geçer. Tanrı'nın bize verdiği en büyük hazine akıldır. En büyük değerimizdir. Dünyayı sorgulamamız gerekiyor. Dünyayı sorgularken aklımıza ihtiyacımız var demektir. Öze dönüş, dünyayı sorgulamak, bilim ve teknolojide ilerleme, kişinin evinde, ülkesinde, vatanında ve yaşadığı dünyada huzur içinde yaşayabilmesi için hep aklını kullanması gereklidir.
Biz Türkler için bayrak, vatan, millet çok değerlidir. Atatürk'ü bize doğru mu anlattıklarını sanıyorsunuz? İyi anlatmadılar. Özellikle 1940'tan bu yana bu iyi anlatılmadı bize. Oysa ki Atatürk'ün iki tane temel ilkesi vardır. Birincisi siyasi hedeftir ve bu siyasi hedefte demiş ki özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir. İkinci hedefi ise ekonomik anlamda güçlü ve bağımsız olmaktır. Mareşal Gazi Mustafa Atatürk zafer anlamında savaşlarda müthiş savaşlar kazanmıştır. Ancak ekonomik anlamda zafer kazanılmadıkça da bağımsızlığın korunamayacağını anlatmaya çalışmış, bunları söylemiştir. Dünyada güçlü olmanın yolu ekonomik olarak güçlü ve bağımsız olmaktır. Lütfen Atatürk'ü bu çerçevede de değerlendirerek bakalım. Evet, haklı olarak her milletin, her ırkın yaptığı gibi biz de kendi tarihimizde gurur duyuyoruz. Ancak unutmamalısınız ki gurur duymak tarihte yapmış olduğumuz hataları görmemezlikten gelmek değildir. Tarihte yapmış olduğumuz hataları sorgulamalıyız, konuşmalıyız. Çünkü biz insanız sonuçta. Hatta insana özgü bir kavramdır bu. Konuşulması gerekir. İnsan aklını kullanırken <clears throat> hata da yapabilir. Veya duygularını farklı bir amaçla kullanabilir ya da zaman zaman o duyguların esiri de olabilir. Buna bir örnek de verebiliriz. Bir hayvan kendi doğası gereği, örnek veriyorum, tırnaklarsa, ısırırsa veya saldırgan bir tavır gösterirse biz buna <clears throat> hata diyemeyiz. Bunu yapmamalıydı diyemeyiz. Veya bir kendi hemcinsinden ya da bir başka cinsten bir başka hayvana saldırdığında hata yapıyor diyemeyiz. Çünkü onun bizde olmayan Özellikleri, yani bizde var olan özellikler onda yok. Toparlayamadım. Kusura bakmayın. Hata yapmak sadece insana özgü bir şeydir. Hata akıldan çıkan, kararlardan çıkandır. Ama insan olarak hatalardan ders çıkartırız. Bu bizim görevimizdir. Ama bir kişi devamlı olarak aynı hataları sürerek yapıyor, tekrar tekrar yapıyorsa, sürdürüyorsa, sürekli tekrarlıyorsa, o zaman artık bu hata olmaktan çıkar. O hata yapanı farklı bir insan görünümüne sürükler. O forma sokar. Hatalarımız bize aittir. Biz bunları görüp, değerlendirip, bunları yok edip, törpüleyip düzeltmeliyiz. Devlet yönetiminden de örnek vermemiz gerekirse, devletin en büyük hatası bana göre liyakattan uzaklaşmak olur. Liyakat, işi ehline vermektir. İşi ehline verdiğinizde daha güzel bir yönetim, daha rahat bir yönetim, daha kuvvetli bir devlet yönetimi oluşur. Çünkü liyakatla yapılmış işlerde herkesin görevi kanunla bellidir. Kim ne yapacağını bilir. Bir <clears throat> anlatım vardır. Bir köylünün bir resmi çok uzun bir sürece seyretmesi, resmi yapan kişinin ya da çevredeki birilerinin dikkatini çekmiş ve ona sormuşlar. Niye bu kadar inceledin, bu resmi satın alacak mısın diye. Köylü demiş ki yok, satın almaya param bile yetmez. Aklımın ucundan bile satın almak geçmedi. Öyle deyince de sorarlar, peki niye bu kadar dikkatli dakikalardır bakıyorsun? Ne gördün? Böyle bir resimde bir yanlışlık, bir hata mı var? Yoksa siz bir ressam mısınız? Bir eleştiriniz mi var deyince köylü hayır demiş, ben bir çiftçiyim. Bu resimde bir kuş var. Bu kuşu da bir dalda çizilmiş, bir dalın üstüne koydurmuş ressam. Ancak demiş bu ince bir dal. Bu ince bir dalda bu kuşun durabilmesi mümkün değil.
Her işi ehli daha iyi görür, ehli daha iyi yapar ve akıl akıldan üstündür diye düşünüyorum. Devlet hizmetini ahlaklı ve adaletli temelden götürmek şarttır. Adalet kavramı dünyanın en soylu kavramıdır. Çünkü Tanrı bize adalet kavramını göstermiştir. Kendi adaletini bize göstererek adaletin ne olduğunu bize öğretmiştir. Kainata bakın, adalet üzerine inşa edilmiştir. Tanrı dinler yolladı. Yanlarında, dinlerin yanında peygamberler yolladı. Neden yolladı? Kabul ederler, etmeyenler. Önemli değil benim için. Ben Tanrı'nın her şey gücünün yettiğine inanıyorum. Ben inanırım ya da inanmam. Orada olurum ya da olmam. Ya o dinin içinde olurum ya da olmam. O benim özelim. Ama Tanrı'nın peygamber yolladığına inananlar şunu akıllarına çıkartmasın. Peygamberler de adalet için gelmiştir. Haksızlık karşısında, adaletsizlik karşısında susan da dilsiz şeytandır. Buna maruz kalan kim olursa olsun adaletli insan bu adaletsizlikle karşı karşıya kalan insanın yanında olmalı ve mücadele etmelidir. Haksızlığa uğrayan kim olursa olsun önemli değildir. Eskiden suçlu biri ya da günahkar bir suçlu da olabilir. Günahkar biri de olabilir. Önemli olan o anda yaşadığıdır. Önemli olan uğradığı haksızlıktır, adaletsizliktir. Adalet her koşulda savunmalıdır. Öze dönmek aynı zamanda adalete dönmektir. Eğer yozlaşırsak ne başlar, ne oluşur? Yozlaşma bize neyi gösterir? Devletten örnek verdik, yine devam edelim. Devletin üst yönetiminde eğer kişinin adaletten uzaklaşması, böyle bir yapı sergilemesi, yani uzaklaşmasıyla yozlaşma orada da başlar. Bu orada kalmaz. En üst kademeden en alt kademeye kadar bu yozlaşma sirayet eder. Şunu unutmayalım ki yönetenler topluma ait insanlardır ve topluma örnek olmak zorundadırlar. Ve dinlerde demokrasi vardır. Yani hangi din olursa olsun baktığınızda özü demokrasidir. İstişaredir. İstişare bir araya gelip bir konuyu tartışmak demektir. Akıl akıldan üstün demektir. Dinler tarihine baktığınızda özellikle de İslamiyet'te bu çok fazla örnektir. Doğadan bakarsak buna, bir ormanın yanmasını düşünün.
Bir ağacın yanması ne demektir onu düşünün. Onların tümünün canlı ve bir ekosisteminin kendisi olduğunu düşünün. Buradan aklın akıldan daha üstün olduğunu daha yakın yakalarsınız. Ormanın yanması bir ağacın yanması demek değildir ki. Oradaki tüm ekosisteminin yanması demektir. Oradaki bütün canlıların yanması demektir. Bu nedenle demiş ki atalarımız, yaş kesen baş keser. Evet, toplum ayrıştırılmamalıdır. Düşman kardeşler haline, düşman kişiler haline getirilmemelidir. Böyle yapılmamalıdır. Bir kişi benim gibi düşünmeyebilir, benim gibi yaşamayabilir. Ama eğer bir konuşma varsa, eğer bir istişare varsa, onun da benim de görevim birbirimizi dinlemektir. Niye benim gibi düşünmüyor diye kavga edeceğimize birbirimizi anlamaya çalışırız. İşte o zaman insanlığımızı konuşmaya başlarız. İnsan olduğumuz ortaya çıkar. Biri bir diğerine düşüncelerinden ve hareketlerine karşı hayır diyebilir. Ama niye hayır dediğini anlamak lazım. Belki de o hayır derken sizi uyarıyor da olabilir. Evet, gençler, gençlerimiz, o kadar önemli bir konu ki bu, özümüze dönmenin en önemli, en önemli sebeplerinden biridir. Gençlerimizi geleceğe çok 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 iyi hazırlamamız gerekiyor. Bu ülkemizin büyümesi, gelişmesi demektir. Her insan bir değer, her insan bu sistemin içinde o değerle doğar. Bu değerler sistemin ilk adımı ailenin içerisinde belirlenir. Ailesinin inancını, kültürünü, sevgiyi ve dilini anlar. Sonra okulda bu değerler bu sistemi büyütür. Başka değerlerle karşılaşır. Farklı insanlarla tanışır. Onlarla kaynaşır, onlarla görüşmeye başlar, büyümeye başlar. Üniversite yıllarında bu değerler bu sistemin içerisinde daha da büyür. İnsanoğlu içinde bulunduğu çemberi hep büyütür, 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 büyütür. Ne kadar büyütürse, ne kadar büyük bir ölçüde olursa bu büyüme, dünyayı ve insanlığı kucaklar. Adaleti, sevgiyi, saygıyı kucaklar.
O büyüme içerisinde yeni değerler kazanır. Bu nedenle gençlere önem vermemiz, dünyanın neresinde olursa olsun, kendi ülkem için ve Türk ırkı için söylemiyorum, en önemli insanlık görevidir. Gençler dünyanın yarınlarını teşkil ediyor. Gençlerin önündeki engelleri kaldırmalıyız. Yozlaşmayı engellemenin yolu buradan geçer. Ahlakımızdan ve adalet duygumuzdan güç alıp bu engelleri kaldırmamız gerekir. Anlayışla karşılamalıyız gençlerimizi. Onların sorgulayıcı olması bizi hoşnut etmeli. Onların eleştirmeleri bizi rahatsız etmemeli. Konuşmalarına izin vermeliyiz ki onlar korkmadan konuşabilmeyi öğrensinler. Ve siyasette parti tutmak. Akıl terazisinde tartmadığımız müddetçe tuttuğumuz parti renklerine inandığımız futbol takımı gibi bir şey olur. Çünkü en başta yüce yaratıcı, yüce yaratan aklınızı kullanın diyor ki bazı yerlerde de aklını kullanmayanın, ki Kur'an-ı Kerim'de olduğunu sanıyorum yanılmıyorsam, aklını kullanmayanın kafasına pislik yağar diyor. Aklınızı kullanacaksınız. Her zaman sorgulayıcı olalım, eleştirelim, konuşmaktan korkmayalım. Bakın, dünya sürekli ilerliyor. Sürekli ilerliyor. Ve biz bu ilerlemeyi yakalamak zorundayız. Yoksa biz sürekli geriye giden bir ülke olarak 3. 4. 5. 6. dünya ülkeleri arasında kalırız. Orta çağın bile altına dönebiliriz. Basit bir örnek verirsek, Osmanlı Devleti sanayi devrimini yakalayamadı. Bu yüzden ordunun silahlanması bile geride kaldı. Bunu kaçırdı ve bu kaçırmanın tesiriyle de yıkıldı. Tesirlerinden biridir. Başkalarının kucağına düştü. Başka ülkelerden ekonomik, dünyanın en zengin imparatorluğu para almaya başladı ve aldığı paralarla ne hale geldi? Çocuklarımız, çocuklarımız, çocuklarımız. Bilimi çocuklarımızla barıştırmalıyız. Öğretmek zorundayız. Bilim o kadar çok hızlı gelişiyor ki O kadar çok hızlı değişiyor ki bunu yakalamak şu anda artık çok çok zor hale geldi. Artık insanların tekerleği icat etmesi için onlarca, yüzlerce yıl beklenmiyor. Şimdi her dakika birisi bir buluş veya birisi bir icatta bulunuyor. Biz Türk insanı bu gelişmelere ayak uydurmamız gerekiyor. Üniversiteleri bilim yuvası haline getirmemiz gerekiyor. Tüm düşüncelerin özgür tartışabildiği yerler olmalı. Tarihsel süreçte herkes dünya düz derken bir kişi çıkıp dünya yuvarlaktır demiş. Düşünebiliyor musunuz? Bunun sonucunda Engizisyon tarafından öldürülmüştü. Onu hiçbir zaman aklımızdan çıkartmamalıyız. Herkesi o ne diyorsa o kişi dinlemek ve araştırmak zorundayız. İşte Engizisyon'da öldürülen o lafı söyleyen insanlar daha sonra o insanların haklı olduğunu bilim çok sonraları ispat etmiş. Aykırı düşünceleri de özgürlük tanıyın demek istiyorum. Çünkü belki o düşünceler doğrudur. Yeni bir siyaset anlayışıyla ben Türkiye'nin özüne dönmesinden yanayım. Daha dengeli, daha adaletli ve sorunları bilen insanların meclise aday olması, hatta her birinin kendi seçildiği ilin en az 3 nesil orada yaşayan insanlarından olmasını istiyorum. Özünü bilmesi, yaşadığı yerin sorunlarını tanıması ve içinde büyümüş olması gerektiğine inanıyorum. Öyle insanlar gelişime daha büyük katkıda bulunur ama partili sistem ben biraz karışık buluyorum. Bizim gençliğimizdeki hayat standartları şu anda yaşayan gençlerin hayat standartlarından daha yüksekti. Oysa ki bu tam tersi olmalıydı. Onlar şu anda bizden daha iyi eğitim imkanlarına sahip, daha iyi eğitiliyorlar. Onların daha iyi imkanlara sahip olması gerektiğine inanıyorum. Ama durum böyle değil. Bu durum onların kendi ülkesinden kaçmayı düşünmelerine neden oluyor.
Sözlerime şöyle son vermek istiyorum. Bu sorunlarla boğuşarak birbirimizi bitireceğimize gelin hep birlikte olalım. Bu sorunlarla aynı mezra içerisinde buluşalım. Özümüze dönmenin, Türk ırkının kaybolmuş kültürünü ortaya çıkartıp örf, adet, gelenek ve göreneklerimize tekrar sahip çıkalım. Birlik olalım. Büyük bir platform olalım. Sesimizi duyuracak bir hale getirelim. Bakın tekrar ediyorum. Ben siyaset ve politika üstü konuşuyorum. Bir vandallık peşinde değilim ve hiç kimseyi böyle bir düşünceye sevk etmek niyetinde değilim. Aksine sevgi, huzur, barış, kol kola, el ele, birlik ve beraberliğin olmasını diliyorum, istiyorum. Bunun için özümüze dönmeliyiz. Özümüzü konuşmalıyız. Birbirimize sarılmalıyız. Birbirimizi uyarmalıyız. Münazaralar yapmalıyız ama münakaşa değil. Kavgalar yapmamalıyız. Karşılıklı saygı ile birbirimizi dinlemeliyiz. Messenger'da da gelin diye seslendim. Şimdi burada da sesleniyorum. Grupta da sesleniyorum. Facebook grubunda da sesleniyorum. Gelin, gelin konuşalım. Bir STK altında toplanalım. Görüşelim, duyuralım. Türk tarihine sahip çıkalım, Türk kültürüne sahip çıkalım. Bizim mücadelemiz bu olsun. Birlikten kuvvet doğacağını unutmayalım. Sevgiyle kalın, esen kalın. Tanrı kutunu sizlerden eksik etmesin.